Fenerbahçe'de kötü gidişin sorumlusu kim diye sorduk. %56 Aykut Kocaman, %27 Başkan Aziz Yıldırım, %17 de futbolcular.
Aykut Hoca'ya bence sözü bırakalım.
Hocam.
İşin açıkçası burada görmüş olduğunuz tablo son derece sağlıksız ve benim beklemediğim bir tablo. Bu %56 gibi bir oran açıkçası çok beklediğim bir sonuç değil ama çok koştuk, çok, çok yorulduk, çok efor sarf ettik, çok çok yıprandık ve ben soyunma odasında uyuyakalmışım ve maç yorgunluğuyla
Uyumuş değil mi?
bundan değişik anlamlar çıktı ve İsmail açıklamayı yaptı ve sonuçta bir açıklama var. Bu %56 ben biraz abartılı buluyorum işin açıkçası ama yine de bakacağız. En büyük tepkim bu. Yani benden daha fazla bir tepki beklemeyin.
Sayın Başkan, siz ne diyorsunuz?
<clears throat> Baba şimdi biz Aykut'u getirdik şeye, teknik başa. Bak bu da yazdım ben. Buraya yazdık. 11 tane futbolcu getirdik. 11 tane futbolcu getirdik mesela. Bak bir. Köy. Liverpool'dan köy. İki.
Köy.
Portekiz'in yıldız sporcu Mevez. Neydi bu? Mevez.
Merhaba.
Tamam mı? Şey yapmayın biz. Biz bir takımız, kulübüz. Nifak tohumları var. Sonra konuşalım. Tamam. Hadi bakalım.
Açıkçası Sayın Başkan söylenmesi gereken ne varsa hepsini söyledi ve bu yaşadığımız zorlu süreçte açıkçası kenetlenme zamanı diye düşünüyorum. Başka da bir şey düşünmüyorum.
Bugün tabii Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler de var. Şaka bir yana aslında.